Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modlu Minecraft serimizin yirmi beşinci bölümüyle karşınızdayım. Haydi başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kısa bir duyuru geçmek istiyorum. Kick'te her gün saat yirmi sıfır sıfırda yayınlara başladık arkadaşlar. Çeşitli çeşitli Valorant'tır, Minecraft'tır, çeşitli çeşitli oyunlar oynamaya çalışıyorum. Hepinizi beklerim. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde arkadaşlar neler yapmış idik? Ee, şöyle güzelce oyunun şu anki kullandığımız mod paketinin en güçlü aletlerinden biri olan ne yaptık arkadaşlar? Çekicimizi yapmıştık. beşe beş, beş çarpı beş, işte X, Y, Z koordinatlarında beş, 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 e, her yeri kazabiliyorduk arkadaşlar hatırlarsanız. Çok hızlı bir şekilde işlere girişmiştik diyeceğim de dur göstermeye çalışacağım. Çekici gösteremiyorum abi. Heh, şuradan şunu alalım. Ee, bir iki tane de göstereyim. Bir önceki bölümü izlemeyenler olmuş olabilir. Şuradan hemen bir tane de meşale yapmak istiyorum kendime. Bir tane kömür alabilir miyim kardeşim? Teşekkür ederim. Şuradan hemen e, şöyle bir tane meşale yaptım abi. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şurayı kazmıştık hatırlarsanız. Bir önceki bölümde de kazmıştık da şöyle bir tane daha vurmak istiyorum. Şunu da göstermiş olayım. Geçen bölüme ait bir özet olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde tak diye vuruyorduk. beş çarpı beş çarpı beşlik alanı, e, yiyip içip şey yapıyorduk işte, anladınız siz. Ee, bu şekilde kazabiliyorduk arkadaşlar. Artık buralara girişeceğiz çok yakında. Burası içeriye de çok güzel projelerle, e, devam edeceğiz diye ümit ediyorum. Bakalım şu taşları öncelikle yerine koyayım. Yavaştan bölümümüzün konuna gelelim. Çok fazla sulandırmayalım abi. Hatırlarsanız arkadaşlar bir önceki bölümde de söyledim ki, dedim ki bir projeye başlayacağız. Bu proje bence çok güzel bir proje. Ben bilmiyorum, yapabilirsek, gerçekleştirebilirsek gerçekten çok güzel tatlı bir şey olacak. Burada hatta yaptığımız hazırlıkları falan göstermiştim ki ben bunun haricinde bir daha A F K bırakamadım. Dedim ki hatta hani koyun falan koyacağım, gün lazım, siyah yün yapalım falan. Sonra aklıma geldi, dedim ki şuradaki şeyden yapayım. E, neden ona? Şuradaki farmımız var zaten. Fabrikadan alırız, yünleri yaparız diye düşündüm. Ancak bu sefer de, e, o makineleri çalıştırdığında bilgisayar çok fazla aşırı derecede zorlanmaya başladı arkadaşlar. Şey oluyor böyle sürekli, ne denir? E, sürekli bir takılma yaşıyorum. Sürekli bir donma yaşıyorum. Bu sandıklar içi falan dolduğunda bir tuhaf şeyler oluyor. Onun sebebini de çözmüş değilim hala. Ondan dolayı arkadaşlar o yün sıkıntımızı bugün birazcık yün kırpma makinesi yapacağız. Ve onunla birlikte inşallah bu sorunu çözeceğiz diye ümit ediyorum. Onda da bu, bu şekilde bir kasma sıkıntı bir şey yaşattırmayız. Çünkü haritaya bile baktığınızda her yerde bir parçacık, her yerde bir insancık, her yerde bir hayvancık olduğu için çok fazla sıkıntı yaşatıyor bize. Ee, va-, bayağı da kastırıyor yani, yalan olmasın. Şu anda yani ilk başladığımız günkü gibi değil. Bir de şuraya bakar mısınız? Allah'ım bir sürü bebek var arkadaşlar. Demiştim ya bölüm arasında hazırlayacağım. Şuradaki tarlayı topladım ben. Ee, şurada iki tane tarlamız var ya küçük zaten. Şuradaki buğdayların hepsini aldım. Birisini hay-, e, ineklere, biri diğerinin yarısında. E, buradaki koyunlara koymuştum ki koyunlar baya baya çoğalmış ve hala çoğalıyorlar. Bakın burada bir bebe daha çıkacak ortaya arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Göremiyorum. Galiba çıktı. Neyse, bunlar sürekli çoğalıyor arkadaşlar. Keza tavuklar öyle bakın. Burası bayağı dolmuş durumda. Bunların altına şey koyasım var ya. Böyle huni dizeyim diyorum. Yumurtaları böyle beleş beleş toplarız diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle yumurtaları topla. İşimize yarayacak mı? Yumurtalar çok fazla şimdilik yaramayacak ama. Aa, aa, lan yavşak nasıl kaçtı lan, gördünüz mü?
Öyle kaçabiliyor mu bunlar? Dur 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 dur. Onu geri sokmamız lazım yerine abi. Ama onu geri yerine koymamız lazım. Dur. Heh, geldi bu da. Gel buraya. Eşşoğlu eşek seni. Nasıl çıkmayı becerdin oğlan? Neyse beyler beyler buraya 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 arkadaşlar. Arkadaşlar buraya. Sen de gel. Salak seni. Tamam. Dur şunu elimden bırakmam lazım. Heh tamam. Dağılın lan. Buradan ben bir çıkayım abi. Baba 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 bir daha dönüyor bak. Bir akıllı sensin değil mi? Galip olabilir de yani. Neyse burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Burada küçük küçük gri coinlerimiz var. Bir tanesi şu, şunun veletleri demek ki onlarda. Burada yine inekler de çoğaltıyorum burada. Hepsi çoğalsın arkadaşlar. Hiç olmazsa dışarıdan hayvan sıkıntısı yaşamayız. Aynı zamanda bunları da yün kırpmayı da düşündüm de. Buraya artık ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan geleceğim ben koyunları alacağım götüreceğim şu arka tarafta arkadaşlar. Ee, güzelce yün kırpma makinesine koyacağız ve orada da şeyleri sürdüreceğiz işte bu şekilde. Yani sürdürülebilir bir şekilde e, yünlerini almaya çalışacağız diye ümit ediyorum. Şimdi üstümdeki malzemeler de şu şekilde arkadaşlar hazırladım. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Birazcık hunili vagonumuz var. Biraz hunimiz var arkadaşlar. Onun dışında burada görmüş olduğunuz üzere bu kadarcık bir malzememiz var. Ama bununla birlikte birazcık yanımıza şey alalım. Fişek alalım istiyorum. Fişek çantada var mı? Ha burada varmış. Bununla birlikte şey alalım o zaman dur. Ee, sandık yapmamız lazım bol bol abi. Sandık yapacak da malzememiz yok. Şuradaki ağacı bir indirelim. Ondan sonra yavaştan farmımızın yapılışına doğru geçelim istiyorum. Ee, şu ağacı hemen bir indirelim. Yapalım sandıklarımızı abi. Şurada full fener dizmeyi unutuyorum. Her seferinde her bölümde yapacağım diyorum da hep kendim unutuyorum. Kendi içimden diyorum. Tabii sizlere söylemedim de. Neyse. E, üç tane mi düştü lan abi final? Oğlum bu ne şanssızlıktı bu, ne düz taban, bu, bu nasıl bir hikaye? Neyse şurayı şöyle koydum. Buradaki koyunları götürdüm bu arada. Burada da atımız var. Salak buraya düşmüş. Artık buradan çıkamazsın yavrum. Orada ebediyet ebe, e, bir şekilde kalacaksın işte, söyleyemedim. Neyse boş verin. <laughs> Neyse aşağı inelim hemen sandıklarımızı yapalım abi. Şuradan şöyle kral. Kapıyı örtelim ceyran yapmasın. Ve geldik abi. Şimdi kral şunu şuradan şöyle atıyorum. Bana bayağı bir sandık lazım. sekiz sekiz şöyle aa, yap hepsini ya aman. Heh, şöyle yapıverdim. Son kalan yirmi tane de kalsın, ne olur ne olmaz. Belki bir şey lazım olur. Çok da e, har vurup savrmayalım. Neyse öyle bir laf vardı ya, denk getiremiyorum. Böyle öyle özü sözle söyleyemiyorum. Boş ver neyse. Şimdi abi geliyoruz buraya. E, şuraya yapma planım var. Ancak bir şey almak istiyorum. Yanıma birazcık çimen alalım. Etrafı düzleştirmemiz gerekecek gibi duruyor. Yani en azından şimdilik öyle gözüküyor. Şimdi şunun neredeydi bizim çimenlerimiz? Çimenlerimizi bir alalım abicim. Şuradan hemen çimenleri alalım. Hatta hepsini alalım da zaten sandığı boşalttık. Neyse. Bir yemeğimizi yiyelim abicim. Hop buradan da çıkıp yolumuza gidelim. Yani şu yakın bir yerde olsun, sürekli çalışsın. Aynı zamanda ben bölüm dışında falan A F K bırakırsam da abi şey olmuş olsun aynı zamanda. Neden ona ee, çalışsın yani, anladın mı? Boş boş durmasın farm. En sevmediğim şeylerden bir tanesi. Yaptık madem sürekli çalışsın. Yakınımızda olsun hem e, simülasyon uzaklığı cart curt şeylerin içerisinde olsun istiyorum. O yüzden çok fazla şey yapmayacağım, uzağa yapmayacağım. Şurada olsa herhalde bizim şeyimize etkin olur. on chunk mı on iki chunk mı ne açık simülasyon uzaklığında. Burası on iki chunk vardır herhalde. Neyse, umarım vardır. Neyse abi şimdi e, çok fazla büyük bir şey yapmayacağız. E, toplamda on tane, onar tane mi yapacaktık? Dur bakayım şu eşyalara bakınca anlarız. Şöyle bir bakayım abi. Toplamda beşe beşlik yapacakmışız. Hmm. beş tane beş tane arkadaşlar. Çok fazla büyük olmayacak. O yüzden burayı çok fazla da büyütmenin bir anlamı yok o zaman. Şöyle etrafını en sonunda süslemek için yaparız.
Tamam mı? Şimdi şu çantanın içerisine ben şu çer çöpü bir atayım abi. Şunları şunları şöyle bir at abi. Şunlar üstünde kalsın yine. Çantayı da şöyle kenara koyayım. Şimdi yavaş yavaş şu hunileri or-, huni diyorum abi, bu şalkırları koyalım. Bu bölümde şalkırlarla yapalım dedim. Yani bir farklılık olsun dedim. Şalkırları hazırladım arkadaşlar. O yüzden, ee, o yüzden yani. Neyse. <laughs> Şuraya arkadaşlar şöyle üç tane, hatta şu en baştan başlayalım da sırayla gidelim olalım. beş tane yapacağız ya. Tam şuradan başlasak kafi ya. Şöyle üç tane koyuyoruz abi, tamam mı? Niye üç tane koyuyoruz ben de bilmiyorum. Dur. Üstüme şeyleri bir alayım öncelikle. Şu gözlemciyi alayım abi. Nasıl yapılıyordu çok fazla hatırlamamakla birlikte deneyeceğiz bakalım. Umarım, e, güzel bir şey çıkartabiliriz. Bu buraya baksın ki buradaki değişimleri algılasın diye bunu böyle koyuyoruz, tamam mı? Daha sonrasında üstüne bir tane, e, şu dayıdan koyuyoruz. Ha, şey yapacaktık bu arada, bak unuttum. Neyse hepsini halledelim, ondan sonra koyarız. Şey koyacağım üstüne. Ne denir? E, makas koyacağız içine. Şeyleri yapsın diye, kırpsın diye. Neyse abi şuradan dur, o içine koymayacağım oğlum, cam alacaktım. Cam üstümde varmış zaten. Şimdi şurayı şöyle abi, şuraya da şöyle, şunun içerisine bir tane koyun koyacağız. Ama bu koyunu koymadan önce aşağıya bu malzemelerin gideceği yeri yapalım. Şu şekilde abi üçe üç, üçe birlik alan kazıyoruz. Şu şekilde bir yer yapıyoruz. Şunun önüne yap, algılıyorum bir saniye. Ha, algılamaz, arkasında kızıl taş yok çünkü. Tamam. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şurayı şöyle yapacağım abi. Daha sonrasında ray yapmış mıyım? Ray almış mıyım yanıma? Ray almamışım abi, gerçekten mi? Gideyim şuradan bir raylarımızı alalım abi. Rayımız umarım fazladan vardır. Olması lazım diye hatırlıyorum da gene de şansa bırakmayalım işimizi. Bir bakalım şuradan. Neredeydi raylar? Raylar yüksek ihtimalle sistem sandığının içerisinde. dokuz tane yetmez de şöyle on tane lazım bize zaten kral. Şu şekilde almış olalım. Onun dışında lazım olan başka bir şey var mı? Yanında redstone tozu falan var mı zaten? Huniler burada. Fazladan huni göz çıkarmaz diyelim. Şunu da alalım. Tamam, şimdilik hazırız gibi duruyor. Gidelim bakalım neler göreceğiz şimdilik. Dur. Geldik abi hemen şuradan. Akşam da oluyor da neyse dur bakalım, idare edeceğiz. Şimdi abi buradan, e, şey yapacağız. Dur bakayım. Ray vagonlarımız nerede bizim? Huni lazım, vagon lazım. Bize bir sürü şey lazım şu an. Envanterimiz yine şey gibi olacak da neyse. Şuradan şöyle abi şunları koyuyoruz, tamam mı? Ardından, e, bir tane huniyi şuna bağlamamız lazım. Hop, zıpladım koyamadım. Neyse böyle koyduk da bu, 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 bu da olur. Bu da olur, içine gitti ama neyse. Dur şuradan şunu böyle rayını koyuyoruz arkadaşlar. Ardından bir tane de vagon koyuyoruz. Ve şu an bütün işlem tamam. Bunun üstünü kapatacağız sadece. Şöyle kapatıyorum. Şurayı da şöyle kapattık mı arkadaşlar? Hiçbir sıkıntı yok. Buradan sandığa ulaşmamız lazım. Sandığa ulaşmak için de şunu şuradan şey yapalım dur. Ee, bakır şey yapmıştım. Tuzak kapısı yapmıştım. Onları kullanacağım. Burada bunlar zamanla oksitlensin. Şu çimenle ayak uydursun. Anladınız mı? Yani hedefim öyle bir şey. Yerseniz <laughs> neyse. Şimdi neredeydi bizim abi şeyimiz? Kızıl taşımız üstümdeymiş, tamam. Onu da şuraya koyduk mu arkadaşlar? Şu anda bunların çalışmaması için hiçbir sebep yok. Sadece bir şey almamız lazım. Bir, e, koyun getirmek kaldı. Bir de içerisine makas koymak kaldı. Şuraya kadar gelmişken de şu farmdaki içinde, farmın içindekileri alalım hiç olmazsa. Tekrar eve gir çık yapmayalım. Buradakileri alalım. Hem de siz de görmüş olun ne kadar malzeme birikmiş, ne kadar birikmemiş. Ki ben çoğunu toplamıştım diye hatırlıyorum da çoğunu da almamışım. Şu ortada sandıktakileri boşaltmıştım. Biraz da şuradan almışım. Burası yine doluyor böyle. Baktığınız zaman da bakın görmüş olduğunuz üzere mob farmı gibi de çalışabiliyor kendisi. Öyle değişik değişik özellikleri var yani. Neyse şuradan biraz makas yapayım abi. Toplamda on tane makasa ihtiyacım var da. Neyse tek tek yapar yapar koyarız. Onu şey yapmayalım. Envanterimiz çok karışık öbür türlü.
Neyse yani şimdi gidelim, e, şeyleri alalım. Bu koyunlarımızı alalım. Koyunları da böyle tek tek elimize getirmeyeceğiz artık bildiğiniz üzere. Kardeşim burada bizim kayışlarımız var yani. Bu kayışlarla gideceğiz, hızlı hızlı getireceğiz diye ümit ediyorum. Bakalım şöyle bir gidelim. Her şey umarım hayal ettiğimiz gibi olur. Sıkıntı yaşamayız abi. Şuradan geldim şöyle içeri giriyorum. Selamun aleyküm aleyküm selam arkadaşlar. Seni seçtim Pikachu gel. Seni, seni oraya koyacağım gel şimdi. Ee, bir tane iskeleton dayı var. Dayı sen şöyle bir iner misin aşağı? Aa, anam yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Acelemiz yok. Dur sakin ol. Şimdi abi bunun içerisine geliyoruz. Buradan bir tane koyunumuzu şöyle bırakıyoruz abi. Bu buraya inmiş oluyor ve aynı zamanda şunun ortasında da bir tane şey bırakacağız. Makas bırakacağız. Makası da şöyle koyduk mu abi? Şu an bunun, ee, şey olmaması gibi bir ihtimal yok. Neden ona? Zombi geliyor. Hoş geldin Emmoğlu. Sesleriniz kapalı galiba gene. Ben sizi duymuyorum. E, idare edin. Bir şey olmaz. Sen onu eline nereden aldın oğlum? Arkadaşını mı yedin eline aldın? Şapşirik gel. Neyse. Şimdi abi senin bu ortadaki şeyi yemen lazım yalnız. Böyle olmaz. E, ben bunun içerisine full bu arada doldursam mı ki ya? Ne dediniz o işe? Şöyle, e, dokuz tane. Dur dokuz tane almayı ayarlamaya çalışıyorum. Şuradan abi şöyle dokuz tane yapamayacağım yüksek ihtimalle de. Bak bir tane daha yavşak geldi. Oha oğlum senin kafan bedenden çıkmış lan. Tövbe estağfurullah. Şöyle bir bakın. Baba kafa arka arka boş. <laughs> Konuşamıyorum. Neyse. Evet devam ediyoruz. Ee, şunları şu şekilde koydum arkadaşlar. Bunların içerisi bol olsun. Hepsine dokuz tane koyayım. Keyfi keder abi. A F K bırakacağımız için hepsi biter, yarı yolda bizi bırakmasın. Bol bol malzeme çıkartabilsin diye şu anda bunlarla uğraşıyorum. Öbür türlü uğraşacağıma değil ya. Dayı oğlum bir, bir rahat bırakmadınız beni be. Şurada çalışacağız adam akıllı. Gerçekten bir rahat bırakın. Hatta gece görüşümüzü açalım da siz daha rahat görün. Böyle daha tatlı oldu gibi. Şimdi arkadaşlar siz, senin yemen lazım ama yavrum. Sen böyle yemezsen olmaz. Senin bir çimenleri yemen lazım. Şunu da şuradan şunun içine bırakayım. Görmüş olduğunuz üzere çalışıyor. Evet yiyor ve yedi arkadaşlar, bu şekilde sistemimiz çalışmış oluyor. Şunun üstüne bir de yarım basamak koyduk mu abi tadından yenmez diye düşünüyorum da üstümde hiç crafting table'dır, şudur budur hiçbir şey getirmemişim. Çok güzel, çok hoş yani. Neyse dur. Ee, bir tane ağaç kırpıp gelelim hemen şu arkadan bir yerden. Bir tane ağacı alalım. O ne lan? Ha, iskeletmiş. O nasıl? Bende yok oğlum o setten. Sende nasıl var? Neyse geldik şunu şuradan kırıyorum abi. Şuradan odunlarımızı alalım. Yolumuza bir bakalım. Bir tane crafting table yapayım. Yarım basamaklarla da üstünü kapatacağım. Sonrasında hepsini birlikte teker teker yapıp geleceğim zaten arkadaşlar hızlı bir biçimde. Sizi çok fazla sıkmamak adına diyelim. Şimdi hoş geldin dayıoğlu. Sen nereden çıktın ya? De, nereden çıktın ya? Bunlar böyle saçma salak hareket ediyor da neyse. Sıkıntı yoktur umarım. Ee, be- be- böyle bedeli... Hmm, vücutları birbirinden ayrılıyor falan, değişik değişik şeyler oluyor. Neyse abi şunları şöyle içine koy abi. Şunu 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 at. Şunları at. Tamamdır. Bunların hepsini hızlı hızlı bir şekilde yapacağım diye ümit ediyorum. Bakalım şimdi. Hatta bir tanesini daha şöyle şey yapalım da. Şöyle mi yapıyorduk lan? Bunun ortasına gelecek değil mi bu? Şöyle olacak dur. Şöyle olacak da şu ortası boş olacak abi. Devamında şunu da şöyle kırarsam. Şuraya bir tane de gözlemci atarsam bu iş tamamdır diye düşünüyorum. Tamam mı? Ha şunu da şöyle koydum. Sen çok bağırıyorsun. Terbiyesizlik yapma. Şunu da yapayım da arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra tekrardan hep birlikte diğerlerini yapıp hızlı bir şekilde gelmiş olacağım buraya. Şurayı şöyle çok hızlı kırdı lan. Şöyle dur. Yanlış oldu. Şunu kır. Tamam. Şimdi şuradan sandıklarımızı koyuyoruz abi tekrardan. Ardından şuna bir tane şöyle öne bağlıyoruz. Tamam, bunu da bağladık. Çok güzel. Ee, mission completed. Dur şunu da koyduk.
Daha sonrasında şunu da koyduk mu tamamdır arkadaşlar. Şu an burası da hazır. Yani başka yapacak bir şey yok gibi duruyor açıkçası. Şunu şöyle, şunu da şöyle koyduk mu? Buraya da bir tane tuzak kapısı koyacağız. Şuraya, şuradan şunu koyduk mu abi tamamdır. Bunlar zaman içerisinde oksitlenecek dediğim gibi bu yeşile dönüyor. Yani yeşile dönünce de şurada uyumlu güzel bir şey olacağını düşünerekten böyle bir şey yaptım, bilmiyorum. Şimdi abi şunun içerisine makas koymamız lazım. Makasları şuradan yine, e, dokuz tane makas atayım ben şunun içerisine. Şöyle bir, iki, üç, e, şöyle dokuz tane, altı tane daha lazım. Şöyle hemen hemen altı tanelerini de tamamladık. Şunları da şöyle içerisine atayım abi. Burası da tamamdır. Hemen bir tane daha koyun getirelim. Dur yavrum, gidemedim, gidemedim. Geldim. Tamam. Dur yavrum. Hemen şuradan şöyle içeri giriyoruz. Kral sen gel. Ee, bir tane daha lazım, bir tane daha lazım. Dur. Neyse bir tane lazım zaten. Ben ne anlatıyorum? Ben ne anlatıyorum harbiden? Bir tane lazım bir saatten beri. Neyse. Geldim abi. Bunu da içine attım. Şunun içerisinden bir tane makas alıyorum. Şunu şuradan kırpacaktım da kendisi şey yedi. Tamam okey, o da olur. O da olur. Sen akıllıymışsın. Öbürsü gibi beni uğraştırmadın. Güzel. Şimdi abi şuna baktığımızda burası da okey. Burası da okey. Tamam o zaman arkadaşlar hemen şöyle güzelce şurayı bir çalışalım. Tamamlayalım. Tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tamamladım. Evet böyle. Tamamladım abi. Bunları da şöyle bu şekilde bıraktım çünkü arkalarında şey, e, kızıl taşlarını falan kırdım. Çünkü bunları boyamamız gerekiyordu, unuttum. E, bunların tekrardan yünlerin çıkmasını falan bekledim derken abi şimdi bu bö-, beraber çalıştıracağız. Şunların öncelikle bir, e, siyah boyamak istiyorum. Siyah boyamak için de şey yapmamız lazım. Neden ona siyah boya alıp geleceğim. Mürekkep keselerimiz vardı ya zaten bizim. Bu mob farmında ben onları biriktirmiştim hatırlarsanız bir önceki. Az önce de gösterdim zaten. Şunları da şu şekilde koyayım arkadaşlar. Yanıma aldığım hayvanları dur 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 yanlış yere gittin yavrum sen. Aynen öyle. Bunları böyle tek tek getirip uğraşmak bizi gerçekten çok yoracaktı ve böyle bir şey olması gerçekten çok tatlı abi ya. Çok hoşuma gidiyor bu modu kullanmak. Gerçekten çok iyi ve güzel. Böyle mobları taşımaktansa bunları böyle tek tek koyabiliyoruz. Şimdi abi iki tane daha koyun lazım bana arkadaşlar. Seni seçtim Pikachu. Gel bakayım. Ee, bir de seni seçeceğim bebeğim, dur. Dur yavrum, seçemedim. Seni aldım götürüyorum. Şuradan da hemen fişeğimizi elimize alalım abi. Güzelce şöyle bir uçalım. Ve aynı zamanda bunları da tamamladıktan sonra siyah boyayacağız dediğim gibi. Ee, daha sonrasında da burayı çalıştıracağız arkadaşlar inşallah. Şimdi gidelim bir boyalarımızı alalım. Boyalarımız şu taraftaydı diye hatırlıyorum. Ee, hatırlıyorum. Onu nasıl bir cümle oldu ya? Bir yerini bildiğim halde şu tarafta diye hatırlıyorum diye saçma salak bir cümle kurdum ama idare edin, bir şey olmaz abi. Şunların hepsini çevirdim. Bize bol bol lazım olabilir zaten bunlardan. Bizim o anlat-, yapacağımız projeyle ilgili inşallah birkaç bölüm içerisinde o projeye de girişmeye başlayacağız. Malzemelerimiz biriksin. Ee, güzel bir şey çıkacak diye ümit ediyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, çok fazla da emin değilim de. O ne lan?
O ne oğlum? Sen nereden geldin lan? Gelmiş kapıma dayanmış. Eşşoğlu eşek. Neyse, e, geldik buraya da bunları sırayla boyayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların siyah olması lazım. Bize siyah yün lazım arkadaşlar. Beyaz da lazım. Ama beyazlar zaten beyazları çok az kullanacağımız için geçen bölümde de göstermiştim hatırlarsanız. Birazcık fabrikada çevirmiştim ben yün. Onları kullanacağız arkadaşlar. Bir stek aşağı yukarı o kadarcık var. Ee, onları kullanırsak da bir sıkıntı olmaz. Gayet güzel bir şekilde tamamlarız diye düşünüyorum. Şimdi bunların içerisine şeyleri tamamlayalım istiyorum. Ben şöyle bir üstümü boşaltayım abi. Şu leşliklerden bir kurtulayım. Bunlar çok fazla bağırıyor da neyse. Dur bakayım. Şimdi şunu da şöyle içine atalım abi. Şunu şöyle koyarsak eğer. Ee, demirler nerede abi? Demirleri nereye attım? Şuraya atmışız. Bunların hepsini sırayla içini tamamlayalım istiyorum. Şimdi bununki tamam. Sıra geldi bununkine. Bunların hepsini şöyle hızlı hızlı arkadaşlar. dokuz tane şunları şöyle yapacağız. Ve arkalarına şunları dolduracağım abi. dokuz tane bilmiyorum. Çok abartıyor olabilirim de. Yani bilmiyorum. Abartıyorum bence de. Ama içerisinde dolsun. Ben A F K bırakırken bunlar kırılsın. Yok. Ondan sonra, eee, işte şey olmadığı için, neden ona makas olmadığı için çalışmadı vesaire gibi saçma salak durumlarla uğraşmamak için ben böyle yaparım. Elimizde zaten sınırsız malzeme var. O yüzden de çok fazla kasmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunun etrafını birazcık daha düzleyelim de. Böyle etrafına çit mit bir şeyler yapalım. Güzelce bir ortam olsun burası da. Onun dışında bilmiyorum. Belki dışına bina falan yaparız sonradan. Yani olabilir. Neden olmasın. Neyse az kaldı. Hemen şunları da şöyle çevirirsek abi. Bunların hepsini yetecektir diye ümit ediyorum. Bakayım hemen şuradan dokuz tane de şuraya yaptık mı abi? Şunu da koyalım. Hop, burası da tamam. Son iki tane abi. Şunları on sekiz tane direkt yapabilirsek on sekiz tane yapayım ya. Böyle niye tek tek? Allah, yanlışlıkla çıktım. En sevmediğim şey. Tam ayarladım. Yanlışlıkla E tuşuna tekrar bastım. on dokuz tane oluyor. Ee, şöyle bir tane koyayım. Şöyle bir tane koyayım. Şunu böyle yapayım. Heh, tamam. Şimdi dokuz tane bunun içine kardeşim. dokuz tane de şunun içerisine gönderdik. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini şu şekilde arkasına redstone tozlarını koymamız gerekiyor. Ki bunlar aktif olabilsin, çalışabilsin, anladınız mı? O şekilde bir mantık var yani. Çok da fazla bir mantığı yok zaten. Bunlar şimdi sırasıyla çalışacak. Ben şimdi kendime de bir tane makas yapayım. Şunları şöyle, e, bir yolayım arkadaşlar. Şöyle abi. Şunların hepsini yolalım. Bunlardan bize bol bol lazım zaten. A F K bıraktığım süre boyunca da zaten bayağı çıkacağını ümit ediyorum yani açıkçası. Kendi açımdan konuşmak gerekirse bence olacak. Ama bilmiyorum bakalım yani ne yaşayacağız, ne edeceğiz hep birlikte göreceğiz. Şimdi abi üstümdeki malzemeler şu an her şey hazır. Bunlar aha görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. İlk şansı sen misin? Seni buraya koyuverdim. Bunlar burada biriksin. Burası bu şekilde çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Bunun dışında birazcık wall falan yapayım. Wall dedim de duvar, işte niye wall dedim ve gereksinimde bulundum bilmiyorum ama e, bir duvar falan yapalım. Kardeş ben seni evime almam. Sen gider misin lütfen? E, işte evimde senin ne işin var yani? Neyse. Şimdi geldik. E, ne yapacaktık oraya? Biz duvar yapacağız dedik. Duvarları da şu taştan yapalım. Üstüne, e, yine bundan kapatalım. Bilmiyorum çok iğrenç durur mu acaba? Onu da bilemedim ama neyse. Dur ayarlayacağız bir şeyler. Şimdi Nerede kırık taşlarımız? Ee, şuradaymış. Şuradan da birazcık duvar yapalım abicim. Duvarları nasıl yapacağız? Yani geçen sezonkine benzeyecek ama geçen seride yaptığımız şekilde hardcore serisinde yaptığımız şeye benzeyecek birazcık ama yani kardeşim düz mantık şey yapıyoruz yani burada yün kırpma makinesi tarzında bir şey yapıyoruz. Çok da farklı bir şey bilmiyorum yapabilir miyiz? Dışına bina yapabiliriz dediğim gibi. Onu da şimdilik e, yapmayacağım çünkü gerek yok abi. Dur bakayım yavrum. Ah! Belki ilerleyen şeyde böyle güzelleştirmek amacıyla öyle, öyle şeyler de yapabiliriz. Ama önce biraz da toprak alayım abi. Çimenlerim nerede lan? Çimen hiç mi kalmadı abi? Hepsini kullanmış mıyız? Neyse az bir şey kalmış. Şunların etrafını şöyle abi bir tur daha genişletmek istiyorum. Buradan duvar atacağım ya. O yüzden çok fazla şey olmasın. Şöyle. Çok da genişletmenin de bir mantığı yok zaten. Kardeşim hoş geldin. İnsan bir ses verir ya. Selamünaleyküm der, ben geldim der, bir uyandırır beni. Beni niye korkutuyorsun birader sen? Neyse. Şimdi abi duvarları alıyorum. Duvarları şu şekilde, e, şöyle tam ortası ya şurası. Şuradan şöyle abi. Şuradan götürürüz diye düşünüyorum. Tamam mı? Şuradan da şöyle geldik mi abi? Bir tane daha zombi kardeş geliyor. Kardeşim sen gelesiye kadar ben buranın işini çoktan bitiririm gibi geliyor da bana hayırlısı bakalım. Abi bir tane de creeper geliyor abi. Hiç hoş, hoş, hoş şeyler yaşanmıyor şu an. Arkamdan da gelip patlamasın bir tanesi de. Böyle o, o zaman daha çok hoş şeyler yaşanır yani, anladınız mı? O yüzden öyle şeylere gerek yok. Şimdi şunun etrafını şöyle kapattık mı abi? Şuradan da şöyle götüreceğiz. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Şuraya da şöyle kapattık mı? Bir blok boşluk bıraktığımızda yeter zaten. Bunun dışında da fazla bir şey yapmaya gerek yok. Görmüş olduğunuz üzere bu orta böyle bir ortam oldu. Hoş geldin kardeşim. Tut bakayım şunun ucunu. Tut bakayım şu okun ucunu. Sen de şunu tut kardeşim. Bir tane daha tut. Teşekkür ederim. Bunlar bu şekilde burada üremeye, çoğaltmaya devam etsinler de siz hiç yememişsiniz. Yem bak sıkıntı olur ha. Tamam mı? Anladınız mı beni? Neyse abi şunların üstlerini kapatacaktık. Bunların içerisinde bir şey düşer mi düşmez mi hiçbir fikrim yok ama ben gene de şöyle güzel gözükmesi açısından şöyle güzelce tatlış tatlış kapatmak istiyorum abi. Ne kadar güzel gözüküyor o da tartışılır. Ee, ya bilmiyorum. Yapınca göreceğiz bakalım. Dur şunu da şöyle kapatalım abi. Şöyle de şöyle kapattık mı okey. Bir de şunun etrafını kapatırsak güzel olacak. Şunu da şöyle bir kır abi. Şuradan son kez de şuraya bir dönelim abi. Hop. Şuraya da şöyle bir bırakalım. Şunu da şöyle. Böyle, şöyle, şöyle, böyle, bu öyle, şu öyle derken bitirdik. Tamam. Şöyle de şöyle abi yavaştan kaç tane alıyorsun dermiş gibi oldu biraz da. Şunu, şunu da kıralım, tamam. Ee, şu anda burası hazır arkadaşlar. Pek de yapılacak başka bir şeyimiz yok. Yani bu şekilde tamamladık. Geriler, ilerleyen serüvenlerde bunları çok çok kullanacağız dediğim gibi. Aa, bunun üstüne konulmuyor. Bunun şeyi bozuk. Hitbox'ı bozuk bak. Bunun hitbox'ı gerçekten bozuk. Neden? Bak abi. Gördünüz mü? <laughs> Neyse o kadar olur, o kadar olur. Dur o kadar kusur şeyde de var derler ya, bir şey, öyle bir laf var. Neyse abi ben laf kullanamıyordum. Unuttum, tekrardan konuşmayacaktım. Şunu da şöyle şöyle bakın koyamıyorum.
Bir daha akın oğlum. Heh, koyduk. Tamam abi, bunu da böyle neyse böyle kalsın abi. Böyle dursun. <laughs> Çok saçma duruyor ama dursun yani. Böyle dursun, bozmayacağım. Neyse şuradan şöyle bakayım. Ee, siz umarım e, ha, bir tane bundan çıkmış. Bu hala işlevsiz. Bundan çıkmış. Aferin oğlum. Sen de işlevsizsin. Sana bakıyorum işlevsiz. İşlevsiz. Hala işlevsiz. Biriktirmiş bayağı. Bu da işlevsiz. Neyse gidelim bakalım. Bunların üstümüzü boşaltalım. Şöyle güzelce temizleyelim. Bir akşam olmuş. Bir yatalım. Kendimize gelelim şöyle. Hem de yavaş yavaş o bölümün, e, şeylerini ayarlamış olacağız. Dayıoğlu sen nereden geldin ya? Oraya da çimen koymuşlar. Sen nasıl içeri girdin? Ben sana kapıyı mı açtım? Deus neyse takıl. Ellemeyeceğim, takılsın. Kendi halinde böyle oynasın. Şımarsın. Bilmiyorum yani domuzlar nasıl oynar da hiçbir fikrim yok. Neyse şunları şöyle bir koyalım abi. Şöyle üstümüzü boşaltalım. Şu pislikten bir kurtulalım. Tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar şükürler olsun üstümü temizleyebildim. Allah'ım ne kadar çok uğraştım lan. Deminden beri temizle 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 bitmiyorlar. Şu ocağa da şey koyduydum bir ara. Onlar bitti mi acaba lan? Oha bak daha bir sürü şey var abi. Bunları ben hepsini, e, şey bu farm için yapmıştım. E, daha doğrusu yün kırpma makinemiz için yapmıştım. Ancak görmüş olduğunuz üzere baya baya malzeme arttı. Ben baya, e, yani vur dediler öldürdüm misali bir şey oldu. Şu, şurası falan da zaten oradan artan malzemeler. Yani baya baya malzeme toplamaya çalışmışım, yapmaya çalışmışım ama boş yere yapmışım yani. Yo-, boşuna yormuşum kendimi sadece. Neyse burası çalışmaya devam etsin. Yine şunları şöyle koyalım abi, bunları bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Burada neler varmış lan? Uyandırıcı uyandırıcı falan var. Tamam bunlar şeyler. Tamam tamam bunları hepsini hatırladım. Sıkıntı yok. Bunları yine yapmaya devam edeceğiz. Bölüm arasında çok fazla vaktim olmadığı için bunları gerçekleştiremedim. Ancak hızlı bir şekilde bunları da asılacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, yine onun dışında bakın. Geçen bölümde göstermemiştim de buralarda yine iksirlerle falan dolu arkadaşlar. Bayağı bir dönüştürmek için, köylü dönüştürmek için iksirler de yapmıştım. Kral ben seni dışarı alayım mı ya? Sen, seni nasıl alacağım ben dışarıya? Dur bakayım şurada kayışım vardı. Kayışla çekivereyim sana. Seni öldürmeyeceğim oğlum. Seni kayışla çekeceğim, dışarı atacağım. Dur. Dur şöyle. Şöyle seni dışarı atalım. Sonra videomuzun kapanışına doğru geçeriz. Gel bakayım yavrum. Gel canım benim. Gel tontiş. Dur yatmam lazım önce. Dur. Evet günaydınlar arkadaşlar. Bu yavşak şeyini kaparmış. Kayışını kapar. Gel lan buraya eşşoğlu eşek. Sana yüz verdik. Halıya sıçacaksın gel. Gel gel gel. Yüz verdik ayıya gel sıçtı halıya derler ya. Onun gibi bir şey olacak ya. Oğlum buraya çimeni kim koydu? Endermenler var ya hep baş belasısınız yemin ediyorum ama. Seni dobur, domuz gel. Seni ağrıma götüreceğim tamam gel. Oha! Işınlandı lan yanıma. Neyse gel. Bu ağaçlar da küçücük küçücük çıktı. Çok sinir bozucu şekilde duruyorlar da neyse. Gel bakayım gel bakayım gel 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 gel. Seni ibret alem olsun diye seni çite bağlayacağım gel. Sen benim evime nasıl izinsiz girersin senin yavşak seni. Gel lan. Heh, burada dur bekle tamam. Bundan sonra senin yeri yerin orası. Bakın burası da endermenlerin işi. Ananı. Neyse. Dur. Şunu da şöyle kır. Bunları ben koymadım yani içeriye. Şunu da şöyle bir kapatalım abi. Tavuklar yine burada devam ediyor bağırışmaya. Buraya bir gelince F P S'im düşüyor abi. Böyle bilgisayar bir dalgalanıyor bir şey. Oha! Ne yapıyorsunuz oğlum?
Buradaki koyunların hepsi büyüdü galiba. Ben yine şunların içerisine koysam mı diye düşünmüyor değilim de. Bilgisayar çökecek abi. Gerek yok bence, bu kadar yeterli. Fazla fazla mal bu sefer gerçekten göz çıkarabilir. O yüzden şeyler, öyle şeylerle uğraşmanın bir mantığı yok. Bu arada size şuradaki tavuklarımı göstereyim mi lan? Şurada bakın bakın. Bu arada bir geliyor bunlar yumurtluyor. Bunlar yumurtalarını kırıyor. Bunlar burada üç kişi olmuşlar. Bunların isimleri de vardı galiba. Dur bakayım isimleri neymiş? bir iki üçtü galiba. <laughs> bir Ponçik. Bunu isimsiz. Bakayım. Aa, artık sana da isim yapmamız şart oldu. Dur şuna hemen isim yapacağım. Onlar karışmasın diye sıralandırıp isim verdiriyordum kendim bölüm arasında. Kendi eğlencem. Yani iyi, biraz boş eğlence ama eğlenceydi yani. Neyse size de göstermiş oldum. Şuradan arkadaşlar hemen yavaştan eşşoğlu eşek. Şuradan şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. En son kaç vardı? iki vardı. bir vardı. iki vardı. Üçüncüyü de ben koymuş olayım. Şöyle gidelim abi. Dördüncü isimsiz kalacak. Beşincisi gelesiye kadar. Bunlar da burada takılıyorlar kendi hallerinde. Abi bir tane daha geldi. İyi bari. Ne oldu lan? Oğlum ne oldu oğlum burada? Estağfurullah tövbe. Hanginiz çıkardı oğlum bu kadarını? Tövbe tövbe. Neyse şuna isim vereyim de diğerlerine isim vermeyeyim. Oğlum bir tane yumurtadan mı çıktınız siz? Tövbe estağfurullah. Neyse ben şöyle bir çıkayım abi. İlginç şeyler yaşanıyor orada. Hiç hoş değil yani. Neyse. Geldik şunu bir kıralım abi. Burada bir tanesi büyümüş. Başka bir tane büyümüş. İki tane ver bari tohum da. Aynen öyle. Tamam şunları şöyle ekeyim abi. Şurası da olmuş olur. Çünkü bir tane ağaçtan üç tane çıktı. Az önce kocaman ağaçtan bir ta- üç tane çıktı ya. Yani o Minecraft'ı bazen anlamak gerçekten çok zor abi. Şunu da şöyle koyayım, şöyle dursun. Şimdi yavaş yavaş şöyle fenerimizin önünde videomuzun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Evet yine güzel bölüm oldu. İleriye doğru bir yatırım yaptık kendimize. İleride umarım bu farmın ekmeğini yiyeceğiz yani, anladınız mı? Ekmeğini dur şöyle böyle konuşmak hiç güzel olmuyor. Dur şunu çıkaracağım. Ha dur. Ah hı, tamam. Ee, ileride ekmeğini yiyeceğimizi ümit ediyorum arkadaşlar. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki Minecraft bölümüyle görüşmek dileğiyle.